Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte findeks kredi notu neden bu kadar önemli? Neden ciddiye alınması gerekiyor? Kredi notumuzu düşüren durumlar hangileri? Neden kredi notumuz sabit kalır? Bu konular üzerinde duracağım biraz. Findeks kredi notu neden yükselmiyor? Bunlara bakacağız aynı zamanda. Birçok etkeni arkadaşlar bu videoda işleyeceğiz bugün sizlerle birlikte. Özellikle arkadaşlar hayata yeni atılmış 18-20 yaşındaki kardeşlerimiz çok böyle şok olabilir bu videodan sonra. Özellikle insanlar kredi çekmek için arkadaşlar başvuruda bulunuyor. Kredisi onaylanıyor. Kredi onaylandıktan sonra artık kredilerle ilgili hiçbir aktivitesine devam etmiyor. O kredi notunu düşürdükçe düşürmeye devam ediyor aslında yaptığı yanlış hamlelerle. İleride de arkadaşlar bir iş hayatına atılmak istediğinde ya da işte bir ev almak, bir araba almak istediğinde ya bana niye kredi çıkmıyor, neden yüksek kredi çekemiyorum diye yakınmaya başlıyor. İşte burada aslında sizin ilk başta yaptığınız o kredi çektikten sonraki boş vermişlik önünüze çıkıyor ilerleyen yıllarda. O yüzden kredi notunuz çok önemli sevgili dostlarım. Özellikle genç kardeşlerim. Kredi notunuzu ilk kredi çektiğinizden, ilk kredi kartı çıkarttığınız andan itibaren arkadaşlar notunuz ya yükselmeye başlar ya düşmeye başlar. O yüzden bu video bence çok önemli sizler için. Sonuna kadar takip edin. Şimdi baktığımızda kredi notu neden bu kadar önemli? İlk önce buradan başlayalım. Şimdi sevgili dostlar, kredi çekmek için bankalardan ihtiyaç konut ya da araç kredisi alamazsınız. Kredi notunuz düşerse, düşükse eğer yani. Bunları şimdi nasıl yükseltirsiniz, neden düşer onlara da bakacağım. Fakat neden önemli olduğuna bakalım. Ondan sonra daha iyi anlayacağınızı düşünmekteyim. Hiçbir banka size yüksek kredi kartı vermez arkadaşlar. Yani yüksek kredi limitli kredi kartı vermez. Kredi kartınız olur ama 1000 liralık, 2000 liralık olur. Fakat işte şu anda gerçekten fiyatlar çok yükseldi. Bu yüksek fiyatlarla birlikte arkadaşlar kredi kartınızın limitinizi de yüksek olması lazım. Hiçbir banka bu şekilde size arkadaşlar kredi kartı vermez. Blokeli kredi kartı kara listede olanlar için çözümlerden bir tanesidir. Bu şekilde sizler de kredi kartı kullanabilirsiniz. Bu da sizin portföyünüzü oldukça kötü etkileyecektir. Diğer bir madde, bankalar size kredi verse dahi arkadaşlar düşük faizli olanaklardan yararlandırmazlar. Her zaman yüksek faizli kredi kullanırsınız. Hiçbir arkadaşlar olumlu tarafınız olmaz. Her zaman dediğim gibi yüksek faizli kredi kullanırsınız. Bunlar da size sıkıntı olur. Vadelerde de problem yaşarsınız sürekli. Senetle ya da elden taksitli olarak hiçbir beyaz ya da elektronik alışveriş mağazasından ürün alamazsınız arkadaşlar. Elden taksit yapamazsınız. Bu şekilde çalışan mağazalarda sizin arkadaşlar kredi notunuza göre tabii ki işlem yapmakta. İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi mega kentlerde özellikle kiralık ev dahi tutamayabilirsiniz arkadaşlar. Kiralık ev tutarken de büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kredi notunuz çok düşükse eğer. Araç kiralarken problemler yaşayabilirsiniz. Bakın bunlar yaşanan şeyler arkadaşlar. Direkt birebir doğal olarak kendi başıma gelen <laughs> şeylerden de sizlere yola çıkarak anlatmaya çalışıyorum. Tamamen doğal olsun.
Birebir. Diğer bir nokta, araç alırken arkadaşlar bir kısmını peşin, kalanını elden taksitli olarak araç alamazsınız. Zaten araç kredisi çekemezsiniz. Bunu söylemiştim ilk maddelerde. Bu da oldukça problem yaratır sizlere. Diğer bir nokta, esnaf olursanız esnaf ve sanatkarlar kredi ve kefalet kooperatif kefaletiyle verilen işletme, araç ya da iş yeri satın alma kredisi çekemezsiniz. Girişimci kredisi alamazsınız ödemeleriniz kötüyse. Bunlar hep arkadaşlar sizi zorlar. Şu an işte 20 yaşında bir bireysinizdir. İleride ne yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. 25 yaşınızda önünüze bir fırsat çıkar, bir kredi çekmek istersiniz, bir fırsat görürsünüz. Yatırım amaçlı bir şey yapmak istersin. Bir bakkal dükkanı bile açmak istersin. Gene kredi çekemezsin. Ticaret faaliyet göstereceksiniz. Toptancılarda ön ödemesiz ürün satın alamazsınız arkadaşlar. Bu da oldukça kötüdür. Yani baktığımızda burada basit örnekler verdim sizlere. Bu örnekler arkadaşlar en basit örnekler. Sizler aklınıza getirin yani bu örneklerden sonra bin bir türlü sorun çıkar karşınıza. O yüzden sizi normal yaşamınızı kötü etkileyecek durumlardır bunlar. Şimdi neden düşer bu kredi notu? Ne yapabiliriz peki? Yani bunlar bizim başımıza gelmesin. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kredi kullanım sıklığına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her kredi çektiğinizde kredi notunuz düşer. İlk kredi çekmenizin üzerinden 6 ay geçmeden ikinci kredinizi çekerseniz kredi notunuz biraz daha düşecektir. Başvuru sayısı önemli. Sürekli kredi çekemeyecek ya da kredi kartı alamayacak dahi olsanız bile arkadaşlar başvuru yapmanız da kredi notunuzu düşürür. Kredi başvurularında red cevabı alıyorsanız da tekrardan farklı bankalarda müracaatlarınızı yenilemeyin. Bu sayı ne kadar olmalı diyorsanız 6 ay içinde 15'i geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. 3 ay içerisinde bu sayı 7 üzerinde olmaması gerekiyor. Yani bir bankaya başvuru yapıyorsanız arkadaşlar aynı günde 3 bankaya daha başvuru yapmamanız gerekiyor. Kredi kartının dönem sonu borcunun zamanında ödenmemesi, asgarisini ödemeniz kredi notunuzun düşmesine engel olacaktır arkadaşlar. Fakat kredi kartındaki taktiklerimi videolarda anlattım. Onları da izleyin. Orada da güzel taktikler var. Çekmiş olduğunuz ihtiyaç konut ya da araç kredilerinin zamanında ödenmemesi de problem yaratır. Hiçbir bankadan herhangi bir ürün almamanız bu etken daha çok kredi notunuzu düşürmekten ziyade hiç oluşmamasına sebep olur. Kredi notunuz sıfır olur arkadaşlar. Hiçbir bankayla çalışmıyorsanız kredi notu oluşmaz. Oluşmayan bir kredi notundan dolayı da hani sıfır iyi midir diyorsanız sıfır iyi değildir. Bankaya gittiğinizde en fazla 5000-2000 TL gibi krediler çıkar size. Çünkü banka size güvenemez. Yani senin daha herhangi bir bankacılık ürünün yok der. Ben sana nasıl güveneceğim der. O yüzden bu riski almaz. Senin maaşına göre, gelir belgene göre sana kredi çıkartır. O yüzden kredi notu sıfır da iyi bir şey değildir. Bunun için benim en önemli tavsiyem kredi kartıdır. Kredi kartı kullanarak kredi notunuzu çok hızlı şekilde yükseltirsiniz arkadaşlar. Diğer bir nokta, Dediğim gibi kredi notu neden sabit kalır? Hiçbir kredinizin olmadığı halde kredi kullanmıyor olmanızdır arkadaşlar. Kredi kartınızda herhangi bir hareket sergilemiyorsunuzdur. Ek hesabınızda nakit girdi çıktısı gibi hareketler yapmıyorsunuzdur. Bunlar arkadaşlar kredi notunuzun sıfır olmasına, yani hareketsiz olmasına neden olan etkenlerdir. Bunun için en önemli madde demin dediğim gibi kredi kartıdır. Hiçbir şey yapmasanız bile 1000 TL'lik bir kredi kartı kullansanız bile kredi notunuz oluşur ve yavaşça yukarıya gider sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımızda diğer bir nokta neden yükselmiyor muhabbeti. Zaten kredi notunu yükseltme videoları çok fazlasıyla var. Yorumlar kısmında da arkadaşlar sürekli teşekkür ediyor. Umarım herkesin işine yaramıştır o videolar. Özellikle şimdi kredi kartınızın ödemelerini düzenli bir şekilde yapıyor musunuz? Kendinize bunu sormanız gerekiyor. Sürekli asgarisini ödememeye dikkat edin. Evet, 2 ay 3 ay böyle asgarisini ödeyebilirsin ama sen 12 ay boyunca sürekli asgarisini ödüyorsan bu tabii ki kredi notunun düşmesine neden olur. Diğer bir nokta, bireysel kredinizin taksitlerini zamanında, hatta gününden önce yatırın arkadaşlar. Yani bir gün iki gün önce yatırın ya da tam gününde yatırın, önemli değil. Günü geçmesin de, bu da çok önemli. Bankada bir güvenilirlik problemi olmaması gerekiyor. Ek hesap bakiyeniz eksi oranlarda gezmemesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Girdi çıktılar yapmanız gerekiyor bu hesaba. Fakat sürekli ekside geziyorsa ek hesap, bu da arkadaşlar problemli bir durumdur. Diğer bir nokta, kredi kartınıza otomatik ödeme talimatları vermeniz sizler için iyi olacaktır. Yani bir fatura ödense bile otomatik talimat ile, bu da sizler için olumlu etkenlerden bir tanesidir. Çok etkilemez arkadaşlar fakat olumlu olarak size dönüş getirir. Sürekli olarak kredi başvurusunda bulunuyorsanız bu da dediğim gibi arkadaşlar sıkıntılı bir durumdur. Sürekli kredi başvurusunda bulunmayın. Yani kredi notunuzu düşürmez arkadaşlar ama bankalar nezdinde bütün portföylerde gözükür bu. Yani siz şimdi örnek veriyorum, Akbank'a başvuru yaptınız. Akbank'tan çıkmadı, garantiye gittiniz, başvuru yaptınız. Garanti sizi incelemeye aldığında Akbank'a veya diğer bankalara kaç kere başvuru yaptığınızı ekrandan görüyor. Bu da bankada bir düşündürüyor. Allah Allah diyor, neden bu kadar başvuru yapmış vesaire vesaire vesaire, yani anlatabildim mi? Zaten sizin kredi notunuz 1500'ün üstünde olması ya da 1500 aralığında gezmesinde size zaten kendi çalıştığınız bankanızdan ön onaylı krediler çıkacaktır mutlaka. Zaten şöyle bir durum var arkadaşlar. 3 ay sonunda buradaki videoları izlediğiniz 3 ay sonra kredi notunuzda hala bir hareket yoksa, benim videolarımın hepsini izledikten sonra, uyguladıktan sonra 3 ay 4 ay sonunda herhangi bir hareketlilik yoksa bu sefer arkadaşlar Findeks üzerinden not danışmanımdan hizmet alabilir. Daha iyi arkadaşlar kendi portföylerinizi, kendi kredi limitlerinizi yönetebilirsiniz bu şekilde. Para vermek istemiyorum diyorsanız da buradaki videolarla birlikte insanlar kredi notunu çok güzel şekilde yükseltti.
Bunları da bilmenizde fayda var sevgili arkadaşlar. Kredi notu çok önemli. Özellikle gençlere tavsiyemdir. Kredi notunuzu her zaman yüksek tutmaya çalışın. Kredi notunuzu yüksek tutmak için kredi çekmenize gerek yok. Kredi kartıyla birlikte 1000 liralık 2000 liralık limitli bir kredi kartıyla birlikte harcamalarınızı kredi kartından düzenli yaparak günü geldiğinde bankanıza kredi kartı ödemenizi nakit olarak ödeyerek günü geçmeden ve aynı zamanda asgarisini ödemeden bir 3 ay, 4 ay, 5 ay bu şekilde devam ederek kredi notunuzu yükseltebilirsiniz. Yani gidip de işte 20 bin lira, 30 bin lira kredi çekmenize gerek yok ya da işte ek hesap kullanmanıza gerek yok. Başka şeyler yapmanıza gerek yok. Düşük limitli bir kredi kartıyla da kredi notunuzu yükseltebilirsiniz. Eğer kredi notunuzu önemsemezseniz önümüzdeki yıllarda ihtiyacınız olduğu durumlarda maalesef ki sizin önünüze arkadaşlar sıkıntılı bir durum olarak çıkacaktır. İhtiyacınız olacağı zaman da kredi çekemezsiniz. Evleneceksinizdir, araba alacaksınızdır, bir iş kuracaksınızdır. Bunlar sizler için önemlidir. O yüzden arkadaşlar şimdiden yaşınız küçükse veya işte yaşınız orta yaşlardaysa hiç fark etmez. Kredi notunuzu her zaman yüksek tutun. Nerede ne zaman ihtiyacınız olacağı hiçbir zaman belli olmaz tabii ki. Mutlaka bir anda ani bir durumda ihtiyacınız olur. Kredi çekmek durumunda kalırsınız. Bu sizin arkadaşlar can suyunuz olur. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizlere faydası olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.